Alo.
Efendim.
Efendim, hürmet ederim. Bir iki husus vardı, müsaade ederseniz arz etmek istiyorum.
Buyurun.
Zaten halinizle görüştükten sonra geçen gün Mustafa Bey aradı koç. O sizin orada başkentteydi bir süredir. E, aile içinde de teyit ettiler dedi. Memnuniyetle biz sponsor olmak istiyoruz buna dedi. Kendisi de bizzat bulunmak istiyor efendim. Adnan Polat Bey de kendisini aramış o görüşmeden sonra. Süleyman abi de teyit etti onu. Bu şekilde bilgi vermek isterim o konuyu.
Evet. Evet, iyi, iyi olmuş yani onların bulunması iyi. Bakın onlara karşı da yukarıdan bir tavır var da fakat mali şeyleri yoksa, karışık problem olabilecek yanları yoksa bir şey yapamazlar yani. Üzerlerine müfettişler salınsa bile bir şey yapamazlar.
Rahat duruyordu efendim.
Zannediyorum, evet, zannediyorum tedbir aldılar zaten herhalde, haberdardılar.
Evet efendim. Teşekkür ettiler o hususta efendim. Bu davetiye taslağı gibi falan böyle kendisini istişare makamında böyle şeyler yapalım mı efendim? E, temas yapalım mı bu konularda?
İyi olur, iyi olur. Hiç, evet, iyi olur. O şey, yani bu büyük patron pek bilmesin. Onun da temasımızı çok bilmesin.
Başüstüne efendim. O konuda zannedersem bir takip altındayız efendim. Ben bazı hususlar var. O gelen arkadaşlar zaten o tarafa geldiler. Geçen başıma bir vaka geldi. Onlara aktaracağım efendim. Size de gelip aktaracağım. Zannedersem o konuda takip ediyorlar orayla alakalı.
Doğrudur.
O gittiğimiz gün akşam bazı şeyler oldu da efendim.
Doğrudur.
Telefonlar geldi.
Evet.
Bir de efendim bu Uganda Devlet Başkanı'ndan haber geldi.
Allah
Orada bir rafineri meselesi vardı. Uzun süredir gündemdeydi. Çıkarmamışlardı. Türkiye'den büyük bir firma getirirseniz e, memnun oluruz dediler. Onlara teklif edelim mi efendim? Onların da ilgisi var bu konuya.
Onların dışında başkası öyle bir ağır yükün altına girebilir mi?
O yükün altına girebilecek bizim çevremizde pek bildiğimiz bir insan yok efendim. Türkiye'dekiler de büyükler genelde içeride şeylere giriyorlar. Bunlar sizin göstereceğiniz insanlarla ortaklık yapmak isteriz gibi bir üslupları da var. İsterseniz biraz daha çalışalım, öyle şey yapalım.
Öyle yapalım. Yani biraz daha böyle dediğimizi yapacak ve diyeceğimiz şeyleri derken rahat olabileceğimiz birisi olsa daha iyi olur. Olmazsa onları tercih ederiz.
Başüstüne efendim. Bir de efendim bu Mehmet Nazif Bey'in o büyük bir iş vardı. Çinliler alacak gibiydi. Sonra başka iki işi onlara vermiş. Bu iş için Dışişleri Bakanı tekrar davet etti. Bayram sonrası gelseniz dedi. E, bu işi alabileceğiz dedi. O konuda nasıl yapalım? Gidelim mi Nazif Bey'le tekrar?
Olabilir. Nazif Bey de sıkı tutmak lazım.
Başüstüne efendim. Görüştük hacca gitmeden. Bir de efendim bu Twitter'da TUSKON'la alakalı iki gündür bir kampanya yapıyorlar. Müsbet gibi görünüyor ama böyle farklı bir e, ha, siyasi içerikten atıyorlar mesajları. İşte kapatılmayla ilgili falan malum gündem şeyleri söylüyorlar. E, o konuda biz müsbet bir mail atıp bunun gündemimizde olmadığını, ülkemize hizmete devam ettiğimizi falan gibi. Çünkü yanlış insanları da heyecanlandırır bir tarzları var. Böyle bir şey yapsak müsaade ederseniz.
Evet olur da kapatma ne?
Daha önce bir Önder Bey Malatya Mahreçli bazı haberleri geçmişti. İşte dershanelere karşılık TUSKON'un kapatılması gibi bir haberler geçtiler. Üzerinde durmadık o zaman.
Onların elinde mi o?
Zat halinize de sormuştuk.
Onların elinde mi öyle bir şey yapmak?
Yani mümkün değil efendim bu. Yani sivil toplum kuruluşu denetlerler, en fazla kamu yararımızı almaya çalışırlar elimizden ama kendi kayıtlı teşekkür ve te- takdirleri var. Her şeyi de bakanlıklarla müştereken yapıyoruz. Yani gayri cebri bir şey olmazsa herhangi bir şey olmaz efendim.
O zaman o yapmak istediğiniz şeyi yapın inşallah.
Başüstüne efendim.
Allah afiyet versin.
Hürmet ederim.
Bayramınız mübarek olsun.
Allah razı olsun.
Bayramınız mübarek.
Ellerinizden öperim. Bayramınızı tebrik ederim hocam. Sağ olun.
Arkadaşlara selam söyleyin. İsmail Bey buradaydı dün.
Allah razı olsun.
İsmail Bey buradaydı dün.
Bahsetti efendim. O Şükrü Bey'e de çok teşekkür ediyoruz. O kendisi bilet almış. Israrla görmek istedi. Ben Mehmet Yaşar abiye yazdırdım. O da çok memnun olmuş. Teşekkür etti efendim.
Estağfurullah. Öyleydi yani. Giderken de memnun, bir daha gelirken çok kalırım dedi bana.
Allah razı olsun hocam.
Allah razı olsun.
Çok iyi oldu. Hürmet ederim.
Selam aleyküm.